Hadi gel gel. Ben de seni bekliyordum masalımı okumak için. Bugün Mermer Yontucu'nun masalını dinleyeceğiz. Dinliyoruz. Bir zamanlar kızgın güneşin altında mermer taşı yontmaktan bıkmış bir mermer yontucu varmış. Bir gün oflayarak, "Of, keşke böyle dağı oyup duracağıma şu parlak güneşin yerinde olsaydım," demiş. Bunu duyan dağ perisi adamın haline acımış. Onu güneşe dönüştürmüş. Adam şaşkınlıkla, "İşte dileğim gerçekleşti. Hadi keskin ışınlarım, yeryüzüne gidin," diye bağırmış. Fakat o da ne? Işınlarının önüne bir bulut geçivermesin mi? Adam bu sefer öfkeyle, "Madem bulutlar ışınlarımın yolunu kesecek kadar güçlüydü, keşke bulut olsaydım," demiş. Bunu duyan dağ perisi adamı bir buluta dönüştürmüş. Fakat adam bulut olduğuna sevinemeden şiddetli bir rüzgar çıkıp tüm bulutları oradan oraya savurmaya başlamasını bu sefer de. Adam, "Keşke bulut olacağıma rüzgar olsaydım. Her tarafı kasıp kavururdum rüzgarımla," diye söylenmiş. Bunu duyan dağ perisi adamı rüzgara dönüştürmüş. Adam sevinçle "Huu, huu" diye keskin keskin uğuldayarak şehre doğru yola koyulmuş. Fakat bu sefer de hızını önüne çıkan bir dağ kesivermiş. Adam yine öfkeyle, "Rüzgardan güçlü dağ varmış. Ah, keşke dağ olsaydım," demiş. Bunu duyan dağ perisi adamı kocaman bir dağa dönüştürmüş. Adam dağ olduktan sonra, "İşte artık en güçlüsü benim. Kimse bana bir şey yapamaz," demiş. Fakat o sırada dağın eteklerinden güm güm diye bir ses duyulmuş. Bu bir mermer yontucunun balyoz sesiymiş. Usta yontucu dağı oyarak mermer çıkarmaya çalışıyormuş. Adam şaşkınlıkla, "Demek insanın gücü dağı bile deliyormuş. En iyisi yine insan olmak ve azimle işine koyulmak," demiş.
Bu sefer de bunu duyan dağ perisi adamı eski haline dönüştürmüş. Adam o günden sonra canla başla işine sarılmış. İnsanın yeryüzündeki en güçlü varlık olduğunu bu şekilde anlamış. Mışıl mışıl uykular. Görüşürüz.